Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar e, P U B G Mobile oynamak için bir GameLoop diye bir program var. O programı hemen Google Chrome'dan yazacağız. Google Chrome'un arama butonuna GameLoop indir yazalım. GameLoop indir yazdıktan sonra şuna tıklayacağız arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar P C için indireceğim. Yani ücretsiz bu. GameLoop diye programda bu böyle bir şey arkadaşlar. Windows için e, indiriyor. Bunun A K V sürümü arkadaşlar. Eğer indirim olarak tam olarak başlamazsa buraya tıklayabilirsiniz. E, bu arada oldu. Yüklendi. Şimdi şöyle bir ana ekran açıyorum. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Start'a tıklayalım. Ve bu sadece P U B G Mobile için değil arkadaşlar. Sadece Call of Duty Mobile. Bu benim bu arada bilgisayarımda vardı. E, yükleyip oynayabilirsiniz. Dediğim gibi Call of Duty Mobile oynayabilirsiniz. Brawl Stars oynayabilirsiniz. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.